Doğru. Victor
Hadi.
Ha.
Osimhen aldı, önüne gidiyor. Victor Osimhen süratlendi.
Önüne gitme oğlum, önüne gitme, bekle.
Osimhen çaprazda.
Bekle lan.
Gol!
Osimhen dışarı, Victor Osimhen.
Gol be!
Değil işte, değil. Öndeydi yine.
Victor Osimhen. Akpom. Akpom. Akpom
Koş.
Gol.
Muslera. Traore.
Gol. Ah.
Oğlum niye geldin ya?
Ajax 1-0 önde.
Bak geldin, gol yedik.
Geri çevirdi Gayi.
Hayır.
Sekti top. Atakları devam edecek.
Allah'ım. Hayır.
Fitçim.
İkinci golü yedik. Şimdi ikinci golü yedik.
Geldi içeriye doğru. Kavisi boşta kaldı. Karambol var. Gol! Osimhen! 2-1 artı 4.
Bari berabere bitsinler.
Victor Osimhen.
Ben sana bu hatanın sonu gol demedim mi?
Allah'ım. 2 dakika önceydi oğlum o.
Ben
Orta geldi ceza
2
sana dedim.
alanına.
dakika önceydi.
Kalede bulundu Berkan.
Bu bir Fenerli aslında.
Sol ayağı çok etkili bir isim.
Ama görüyorsunuz.
Bertrand Traore. Başakşehir'de de kısa bir dönem forma giymişti, hatırlayacaksınız.
Galatasaray forması giyiyor. Göster formayı. Ablemi göster.
Abdülkerim.
Bu nasıl oluyor? Ablem burada.
Evet. He.
Sara yanına sok.
Abone olup like sayımızı yükseltebilir miyiz?
Mertens. Mertens'in pası şimdi Barış Alper hareketlendi. İçeride Osimhen var. Barış Alper baktı içeriye.
Hadi.
Barış Alper ortayı yaptı.
Hadi Osimhen.
Gol.
Osimhen
Ananı
Lan
dışarı. Victor
sikeyim.
Osimhen.
Osimhen. Çok önemli bir şans.
Küfür yok, küfür yok. Ah be. 10 numara goldü yemin ediyorum ama ya.
18. dakika. Victor Osimhen.
Gel.
Gole yaklaştık. Johan Cruyff Arena'da.
İyi gidiyoruz, iyi. Allah'ım sen yardım et.
Bak bak bak
Barış Alper.
Sen yardım et Allah'ım.
bak bak.
Çok iyi kesti Barış Alper. Victor Osimhen.
Vallahi ya böyle bir şey yok ya.
Of
Az farkla
Birazcık,
nasıl sıyırmış.
dışarı.
birazcık ya.
Nasıl sıyırmış gitmiş ya.
Ya.
Fethi'nin bıraktı Gay. Orta geldi, Abdülkerim kontrol etti.
Hayır, onu içseydin olacak.
Abdülkerim, Osimhen hareketlendi, pas şimdi ona doğru.
Aklıma o geldi.
Victor
Hadi.
Ha.
Osimhen aldı, önüne gidiyor. Victor Osimhen süratlendi.
Önüne gitme oğlum, önüne gitme, bekle.
Osimhen çaprazda.
Bekle lan.
Gol.
Osimhen dışarı, Victor Osimhen.
Gol be!
Değil işte, değil. Öndeydi yine.
Victor Osimhen.
Önde değil Leyla, ne offside ya.
Öndeydi oğlum.
Korner bekliyor Victor Osimhen.
Ne offside, adam daha buradan çıkıyor ya.
Gole yaklaştığımız anlardan bir diğeri bu.
Ha.
Boş alan buldu, hareketlendi. Ardından şutunu çekti. Yandan dışarı çıktı top. Akpom. Akpom. Akpom
Koş.
Gol.
Muslera. Traore.
Gol. Ah.
Oğlum niye geldin ya?
Ajax 1-0 önde.
Bak geldin, gol yedik. Koş adam.
Gole biz yaklaştık ama devamında topu filelerimizde biz gördük.
Hocam burada sigara içiyoruz paşam. Hadi yatağına. Hadi yatağına paşam.
Bertrand Traore.
Sigara içiyoruz.
Sara ve Mertens topun başında.
Mertens ortayı yaptı. Mertens kafa vuruşu az farkla dışarı Abdülkerim.
Lan attığınız topa tüküreyim lan. Yemin ediyorum.
Offside bayrağı da havada.
Offside, yine offside, yine offside. Beşiktaş gol atmış.
Berkan.
Beşiktaş'ın da mı maçı var?
Fener de gol attı.
Fener'in ne?
Abdülkerim.
Fener de gol.
Davinson.
Ya oğlum hadi siz atın gol.
Kaan.
Bir dakika, onların da mı maçı var bugün?
Kaan'ın pası.
Hepsi aynı saatte Avrupa maçları ya son maç.
Yunus Akgün.
Vallahi iyiymiş.
Şimdi araya girmek istedi Mertens ama bırakmadı Jordan Henderson,
Evet Fener de atmış. Allah'ım ne olur biz de atalım.
Çocuklar atmamış. Çocuklar atmamış.
Davinson. Şimdi Sara'ya kazandırdı. Gabriel Sara pasını verdi.
Hadi Osimhen ne olur kurban olduğum hadi atın Barış.
Victor Osimhen. Osimhen'den Barış Alper. Barış Alper ceza alanı içi.
Barış.
Barış Alper kurtarma çabasına kurtaramadı.
Lan.
Niye vurmuyor?
Lan oğlum
Niye
Gabriel
ya.
vurmuyor?
Sara.
Niye?
Diyor mu satıyorlar sizi galiba.
Berkan hatamız devam edecek.
Ya bir sus ya başlayacağım şimdi ha.
Bir kez daha Gabriel Sara bekletmeden ortayı yaptı.
Hadi. Lan Osimhen senin kafana tüküreyim Osimhen.
Osimhen yükseldi. Kafayı vurdu Osimhen ama dışarı.
Mükemmel.
Kazandık topu orada.
Ben size diyorum Fenerbahçeli olalım.
Şimdi Gabriel Sara pasını verdi.
Atın hadi şimdi.
Yunus Akgün süratli. Yunus Akgün.
Yunus.
Yunus
Hadi.
Penaltı.
Penaltı ver.
kaldı Yunus.
Çocuğu düşürüyor çocuğu.
Atak devam edecek. Yunus Akgün döndü yüzünü.
Bak hep böyle yapıyorlar.
Lan oğlum ya.
Kaleye gönderdi. Remco Pasveer'de kaldı.
Oh.
Ben demedim mi bütün maçlarda böyle yapıyorlar diye.
Yeni etkiye geldik ama devamını getiremedik.
Delireceğim.
Yunus Akgün.
Bak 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 bak. Çocuğu düşürdü kalktı geri. Yerde yatmadı Yunus. Yerde yatmadı hemen kalktı bak.
Fitz-Jim.
Vallahi helal olsun o çocuğa.
Abdülkerim karşıladı yine Abdülkerim, bu kez faul.
Lan oğlum ya. Pas versin. Hadi be maç bitecek şimdi ya.
Remco Pasveer.
Hadi ya. Al.
Endirekt serbest vuruşu kullandı.
İlk yarı bitti oğlum.
İlman. Yunus. Torreira, Torreira pasını verdi.
Torreira yere yatma oğlum ya. Yatma yere sürekli ya.
Yunus geçmedi, bu top hatamız sürecek ama. Şimdi Kaan Ayhan, Abdülkerim, Abdülkerim.
Hadi.
Hala kendisinde Abdülkerim.
Allah'ım sen yardım et.
Sakladı topu, pasını da verdi Barış Alper'e.
Hadi.
Barış şimdi çizgiye gitti. Barış içeri çevirdi Barış.
Lan amına koyayım.
Lan niye kurdun? Allah'ım delireceğim ya.
Ayakta kaldı top, Torreira faul.
Ya bu.
Icardi yok ki.
Açı.
Akpom.
Niye?
Icardi sakat. Sezonu kapattı.
Akpom kaybetti topu Gabriel Sara, Davinson güçlü kaldı karşısında, Sara pasını verdi.
Bitti bitti. Aa. Olsa çoktan gol atmıştık zaten.
Şimdi Kaan Ayhan çıktı ileriye.
Allah'ım sen yardım et.
Kaan Ayhan ortayı yaptı, kaleye yöneldi.
Ya Allah'ım
Siktir be.
Pas ver.
ya. Kaan Ayhan çok müthiş kurban olurum.
Gole yine yaklaştık. Bu kez Kaan Ayhan.
Allah'ım ne olur sen yardım et hadi. Allah'ım sen yardım et.
Ne vurdu be?
Allah'ım sen yardım et.
İşte kaleye yöneldi. Remco Pasveer kornere gönderiyor.
Çok güzel bir pas. Allah'ım sen yardım et.
Jordan Henderson.
Geri geri geri.
Guy. İçeri çevirdi Guy.
Hayır.
Sekti top. Atakları devam edecek.
Allah'ım. Hayır.
Fitz-Jim.
Delireceğim.
İki gol değil.
İkinci golü yedik. Delireceğim. İkinci golü yedik.
Kian Fitz-Jim.
Ben bu maçı izlemem ki bir daha.
Yine gole biz yaklaştık. Yine dönüşünde kalemizde golü gördük.
Delireceğim Allah'ım sen yardım et işte sen.
Tıpkı 23'te olduğu gibi 58'de de benzer bir senaryo.
Yardım et.
Elias Jelert'ten Gabriel Sara. Sara. Jelert. Abdülkerim. Barış Alper. Barış Alper. Abdülkerim'den destek. Şimdi pasını verdi Gabriel Sara kontrol etti. Kaleye baktı. Sağ ayak Gabriel Sara pas ver.
Gol!
Amına koyayım, nasıl atamadın sen?
Allah senin belanı vermesin.
İnanılmaz Batshuayi.
Boş kaleye gol atamadın ya.
Bir pozisyonu daha harcıyoruz Johan Cruyff Arena'da.
Nasıl sen boş kaleye gol atamazsın ya?
Gabriel Sara çok etkili vurdu. Dönen top Batshuayi. Dışarı gönderiyor.
Attığı yere bak ya, attığı yere bak. Çıldıracağım ben ya. Vallahi biz bu maçı kaybettik.
Remco Pasveer.
Bitti yani, bitti.
Jelert. Gabriel Sara. Sara şimdi yerden oynadı. Torreira döndü yüzünü. Torreira pasını verdi. Şimdi orta içeriye doğru boşta kaldı top. Tehlikemiz devam etti. Pas ver yine. İkinci pozisyon korner.
Attığınız topa, bulduğunuz topa tüküreyim sizi.
Yusuf orada. Karıştırdı ortalığı ama Remco Pasveer.
Attığınız topa, bulduğunuz topa tüküreyim sizi. O karambolde gol atamıyorsunuz ya. Ben daha ne diyeyim size?
Orta geldi içeriye doğru. Kavisli boşta kaldı. Karambol var, gol. Osimhen. 2-1 artı 4.
Bari berabere bitsinler.
Victor Osimhen.
Ben sana bu hata sonu gol demedim mi?
Allah'ım. 2 dakika önceydi oğlum o.
Ben
Orta geldi ceza
2
sana dedim.
alanına.
dakika önceydi.
Bir dakika
Kendi kendine oldum, kurban oldum Allah.
Son vuruşu yapan isim.
biz bir dakikada 3 gol atarız.
Üçün birini atıyorsun oğlum sen.
Karambolde topu alana gönderiyor Victor Osimhen.
Ya yürü git ya.
Durum 2-1 oldu.
Hiç sevinemedim ya bu maç gol attığımıza.
Farkı 1'e indirdik.
Delireceğim Allah'ım. Delireceğim. Alacağımız maçı alamıyoruz ya. Gol gelme.
Hilman Sağlam'ın düdüğü var, top bizde.
Gol gelme.
Faul, faul.
Serbest vuruşu biz kullanacağız. Artı 5 başlıyor.
Aman Allah'ım bitiyor maç. Hadi.
Nelson.
Berabere bitin bari oğlum, berabere.
Gabriel Sara. Jelert.
Allah'ım sen.
Gabriel Sara. Sara baktı içeriye. Yüksek gönderdi. Gabriel Sara. Yori Bas.
Çıldıracağım ben maçı.
Torreira.
Maç böyle.
Alamadı orada topu orta sahamız. Akpom. Korner.
Maç böyle bitti.
Yenildik.
O kadar oyalanıyorlar. Bunlar 3 dakika 5 dakika boşuna ve az veriyorlar ha.
Ben de onu diyorum ya.
Delireceğim ben ya. Delireceğim ben ya. Allah'ım.
Yenildik zaten, yenildik. Maç bitti. Bitir tut.
Son düdük geliyor Amsterdam'da.
Allah senin belanı vermesin ya.
Ajax 2, Galatasaray 1 maç sonucu.
Yenildik.